Otoklav temizliği yapacağız. Gördüğünüz gibi bir adet leğenimiz var. Distile suyumuz var. Otoklavı ısıttım biraz bilerek. İçindeki çözünmeyen maddeler çözünsün diye, bir de tıkanıklık varsa <clears throat> açsın diye sıcak suyken daha iyi oluyor. altmış derece yeterli. Şimdi durduruyorum. Kapağını açıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi ortadaki plakayı çıkartacağım. Onun altında su var. Bu şekilde başlayacağım. Önce alttaki bidonu çıkartalım. Sonra şu arkadaki borusunu çıkartıp yanında gider borusu var. Şuradan daha rahat görünür. Buraya takıyoruz. Kazanın dibindeki suyu almak için. Bu arada bu tamamdır. Şu low seviyede olması yeterli. Bunu da buraya koyalım. Şu şekilde dursun. <clears throat> Şimdi biraz ileri çekiyorum otoklavı. Leğeni de şöyle aldım. Borumuzu da leğenin içine şöyle koyduk. Vanayı açıyorum. İyi. Su gelmeye başladı. Demek ki tıkanıklık yok. Bu şekilde <clears throat> bütün suyu alacağım. İçindeki kirli suyu görüyorsunuz. Böyle akarken ben de şu plakayı çıkartayım. Gördüğünüz gibi gayet kirli. Evet arkadaşlar. Temiz su ekledim. Tekrar bunun bitmesini bekleyeceğim. Ardından işlem sona erecek. Gördüğünüz gibi su bitti. Herhangi bir partikül var mı yok mu bakıyorum. Yok. Su bittikten sonra arkadaşlar vanayı tekrar kapatıyoruz. Boruyu çıkartıyoruz. Hortumu yerine takıyoruz.
Sonra çıkarttığımız at su gider bidonunu tekrar koyuyoruz. Cıvatayı yerine koyuyoruz. Ortadaki şeride seviyesine gelecek kadar su doldurup bırakıyoruz. Otoklavımız temizlenmiştir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.